CHP lideri Özgür Özel 19 Mart hadisesinden sonra bir mitingler başlattınız. 9. mitingi gerçekleştirdiniz değil mi?
Evet.
9. miting. Sahalar oldukça kalabalık. Seçim atmosferi olmamasına rağmen bir hayli kalabalık. Şimdi bu Ekrem İmamoğlu'na yönelik olarak, yani şu anda bir hukuki, yani bir süreç, bir dava süreci yürüyor. Özgür Özel de bir ara seçim formülünden bahsediyor. Aslında hani hukuki süreç demek ne kadar dolu, hukuksuz bir süreç yürüyor. Bunun adını belki de net bir şekilde koymak gerekiyor. Bir ara seçimden, ara seçim formülünden, stratejisinden bahsediyor. Diyor ki Özgür Özel, 8 milletvekili şu an yok. Allah rahmet eylesin, Sırrı Süreyya Önder'in vefatıyla birlikte sayı 8'i buldu. Bu sayı 30'u bulursa anayasanın 78. maddesine göre, herhalde orayı işaret ediyor. Anayasanın 78. maddesine göre bir ara seçime Türkiye gitmek zorunda diyor. Bu formülü, bu şeyi bir anlatır mısınız?
Şimdi bakın, öncelikle şunu söylemek isterim. Türkiye'de seçim koşulları var mı? Kesinlikle var.
Evet.
Neden? Demokrasi, bir parça demokrasiyle yönetilen ülkelerde eğer bir siyasal iktidar en son seçimde bir yenilgiye uğramışsa
Evet. Hı hı.
ve o yenilgiden sonra toplumdaki anketlerin büyük çoğunluğu %60'ın üzerinde yurttaşlar seçim istiyorsa
Hı hı. Evet.
bana göre erken seçim zorunludur. Ama erken seçim
Bu size göre mi, sahalardan gördüğünüz o kalabalıktan aldığınız veriler mi bunu gösteriyor?
gerek kalabalıklar, gerek anketler, gerek ekonomik veriler, eğer bir ülkede açlık sınırı 26.500 liraysa, emekli maaşı 14.000 liraysa en düşük, neyi konuşacağız?
Evet. Evet.
Asgari ücret, bakın asgari ücret 22.000 liraysa, açlık sınırı 26.500 liraysa neyi konuşacağız? Soruyorum ben size. Yani adalet, bu ülkede muhtemel 3 Cumhurbaşkanı adayının rakibinin cezaevinde olması, son seçimlerde alınan sonuçlar, anketler, neyi konuşacağız? O yüzden seçim koşulları oluşmuştur. Öncelikle bunu koyalım. Ama gerek küçük ortak, gerek büyük ortak seçim yapmayacağız diyor. Seçim yapmayacağız diyor, yapmayacağız diyor. Biz diyor bu hakkı 5 yıl içine aldık, sonuna kadar kullanacağız. İnsanlar açlıktan kırılsa da, cezaevleri dolsa da, anketlerde %20'nin altına düşsek de güven oyu olarak biz yapmayacağız diyor. Peki ne devreye giriyor? Doğru, şu anda 8 milletvekilimiz parlamentoda 28. dönemde seçilen 8 milletvekilimiz maalesef ki Dünyada yok. Hatta biri seçilmiş bir milletvekili cezaevinde, Can Atalay.
Evet.
Ara seçim formülü. Anayasa 78. Bana göre de Anayasa 78 net. Anayasa 78 net bir şekilde şunu söylüyor. %5 bir boşalma varsa meclis 3 ay içerisinde karar verir, seçime gidilir. Tabii ki iktidar çevreleri istifa durumunda bu istifanın meclis tarafından kabul edildikten sonra devreye gireceğini söylüyor. Bu bir kaçmaktır. Eğer 22 milletvekili istifa ederse, 22 milletvekili istifa ederse burada yapılması gereken şeyin iktidara düşen hem bir güven oyu alıp alamayacağını görmek, ara seçime gitmek, ara seçimden sonra da Türkiye'nin 86 milyon kendisiyle ilgili güvenini tazelemek, tartmak zorunluluğu vardır. Ha bundan kaçarsa, yani ben ara seçimden de kaçıyorum derse, işte o zaman zaten bence meşrutiyetini tamamen yitirmiş demek.
Peki bu ara seçimle CHP'nin ana hedefi nedir? Yani Türkiye'yi seçim diyorsunuz, koşulları aslında oluştu. Ekonomi kötü, hukuk, demokrasi alan, bütün alanlarda kötüye gidişat var. Bu ülkeyi tamamıyla bir seçim kararı alabilmek için mi? Şundan dolayı söylüyorum. Çünkü seçime gitmenin iki şeyi var, yönü. Ya Cumhurbaşkanı götürür seçime, şu andaki seçim kanununa göre ya da meclis.
Ya da meclis.
Burada bu ara seçimle meclis çoğunluğunu elde edip sonra Türkiye'yi erken seçime götürmek stratejisi mi? Yoksa Ekrem İmamoğlu'nu milletvekili seçtirip bunun üzerinden bir strateji plan mı? Nedir ana hedefi CHP'nin bu ara seçimlerde?
Çünkü erken seçim için ara seçimdeki 30 milletvekili aritmetiği yetmiyor zaten.
Hı hı.
Ama siyasi bir etik, siyasetin kendi içerisindeki etik kuralları var. Dediğim gibi ara seçimde çok ağır bir yenilgi alan iktidar ve Recep Tayyip Erdoğan o koltukta oturamaz o dakikadan sonra. Yani bu mitingler çok daha fazla artar, insanların tepkisi çok daha fazla artar. Biz Türkiye'de seçim koşullarının oluştuğunu söylerken ekonomik verileri de veriyoruz. Adaleti, demokrasiyi, bakın demokrasiyle ilgili çok büyük sıkıntılarımız var efendim.
Hı hı.
Demokrasi tamamen askıya alınmış durumda. Meclis devre dışı bırakılmış durumda. Yargıyı konuşmak bile istemiyorum. Türkiye'nin gerçekten bir seçime ihtiyacı var. İşte o yüzden bu topluma, iktidara, ülkeye bir fırsattır. Burada 22 tane arkadaşımız tabii ki bir fedakarlık yapacak, bir seçime girecek. Burada hiç sıkıntı yok. Hepimiz de girebiliriz. Gönül rahatlığıyla girebiliriz. Mevzu çünkü vatan ve bu ülkenin geleceği. Ama bununla ilgili çalışmalarımız olacak. Genel Başkanımız da açıklamalar yapıyor.
Yeri ve zamanı geldiğinde zaten 30 aya ihtiyacımız var. Anayasa net bir şekilde söylüyor. O da Kasım'a aşağı yukarı denk geliyor. O gün geldiği zaman da herkes görecek.
Peki ben sistemi anlamak adına soruyorum. Çünkü ilk kez böyle bir şey gündeme geliyor. Bunu 2002 yılında bir tek Siirt'te görmüştük ama Siirt çok daha özeldeydi.
Onu demokrasi için görmüştük.
Evet. Şimdi mesela İstanbul, Ankara CHP milletvekilleri istifa etti. Diyelim ki 30 milletvekili istifa etti. Sadece 30 milletvekili için mi seçim yapılıyor yoksa komple İstanbul, Ankara milletvekilleri için seçim yapılıyor?
Hayır, hayır. 30 milletvekili için seçim yapılıyor. O sadece bir ildeki tek Bayburt ve Tunceli'de tek milletvekili var. Tek milletvekili düşerse orada kesin seçim yapılıyor. Tek milletvekili olan illerde. Ama diğer yerlerde Mersin, Kocaeli, İstanbul, Ankara istifa ettiği takdirde bu illerde o koltuk için seçim yapılacak.
Bunun meclis çoğunluğunu tekrar elde etmeye yönelik bir şeyi yok o zaman. Yani
Efendim bakın yok, zaten erken seçim kararı almak için bir çoğunluk gerekiyor. Bu çoğunluk oradan gelecek milletvekili 30 kişi, bir 80 kişi istifa eder, 100 kişi istifa eder. Tabii ki o ayrı bir şey olur. Bunların hepsi hesaplanacak. Ama bence ilk hedef şu olmalı. Ara seçimde 30 milletvekili bile istifa etse, eğer muhalefet bunun 22 tanesini çıkartıp iktidar 8 tane de kalıyorsa o muhalefet artık iktidar olmuş demektir ve o ülkenin Cumhurbaşkanı da siyasi iktidarda o koltukta oturamaz. Yani olaya bu açıdan bakmak daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
anladım.
Geçmişte de bunun örnekleri var zaten. Yani 2000 öncesi yapılan ara seçimlerde bazı yenilikler seçimi getirmiş.
Anladım. Ben şöyle düşünmüştüm, tekrar ediyorum. Ankara, İstanbul gibi yerlerde CHP milletvekilleri istifa ederse orada komple İstanbul, Ankara seçimleri yenilenir. Partilerin tamamı seçime girer ve İstanbul, Ankara'da diyelim AK Parti milletvekilleri çoğunluktaysa o yeni ara seçimle beraber meclisteki sandalye sayısı da değişebilir diye düşünmüştüm bu ara seçim modelini. O yüzden.
İstanbul, Ankara dediğiniz zaten yaklaşık olarak 50'ye yakın bir milletvekili yapıyor.
Hı hı.
Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin istifa ettiği zaman.
Hı hı.
Bu da düşünülebilir ama dediğim gibi bakın bir kez daha ben altını diyorum. Bu başka illerde olabilir, Türkiye ortalaması olabilir. Yani sadece İzmir'i istifa ettirdin. Ondan sonra Muğla'yı, Aydın'ı istifa ettirdin. Bu da doğru bir yöntem olmaz. Gerçek sonucu verebilecek, Türkiye'yi kucaklayabilecek bir istifa Türkiye ortalamasını aldıktan sonra kendini daha sağlıklı bir sonuç alırız. Zaten kendine güvenen bir muhalefet de bunu yapar.
Anladım.
Merhaba Ali Mahir Bey. Pardon.
Merhabalar.
Son 50 yılda olmayan bir olay oldu ve birkaç şeye katılmam gerekti. Kusura bakmayın, geç kaldım yayına. Siz konuştunuz mu bu çözüm sürecini?
Rica ederim.
Hayır, direkt biz ara seçimlerden başladık.
Ha, ara seçim. <laughs>
Evet.
Ama herhalde bunu konuşmak lazım. Bugün tarihi bir gün. Ali Mahir Bey, siz ne düşünüyorsunuz PKK'nın bu fesih kararının açıklaması? Tarihi misyonumuzu tamamladık. Artık silahları bırakıyoruz. İşte siyasi alana geçiyoruz diye özetlenecek bir açıklamayla PKK kendini feshetti. Özgür Özel bu sürece başından beri destek veriyor. Bu kararla ilgili ne düşünüyorsunuz? İlk değerlendirmenizi alalım sizden de.
Şimdi tabii ki bakın başından beri biz de bu sürece destek verdik. Ama bazı tabii ki şartlarımızı ve sınırlarımızı çizdik. Bir çözüm süreci, terörün bitmesi, anaların ağlamaması, artık akan kanın durması çok kıymetli. Bu fikir önemli. Ama bu süreçle ilgili hep şunu söyledik biz. Parlamento çok önemli. Parlamento bu süreci götürmeli. Alınan tüm kararlar, bakın bir anlaşma varsa bilmiyoruz. Bakın bunların hepsi parlamentoda konuşulmalı, parlamentoda değerlendirilmeli ve Türkiye'ye öyle açıklanmalı. İkinci şık da aslında birbiriyle çok ilintili, şeffaf olmalı. Şimdi tabii ki birçok çerçeve çiziliyor ama en somut çerçeveyi eğer Şamil Tayyar çiziyorsa burada bir sıkıntı var. Yani niye ben Şamil Tayyar'dan bunları duyayım? Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekiliyim. Sesinizi alamıyorum.
Yanlış yerlerden takip ediyorsunuz.
Yani yok, şöyle söyleyeyim. Şimdi Şamil Tayyar ya da başka bir gazeteci ya da siyasette, mecliste bir grup başkan vekili, kurumsal olarak bir partinin genel başkanı dışında kişiler bunları açıklıyor. Yani ben bu doğrudur demiyorum ama çerçeveyi bunlar anlatıyor. Benim burada söylemeye çalıştığım şey şudur. Şamil Tayyar yorum yapar, sizler yorum yaparsınız, gazeteciler yorum yapar. Ama burada meclis aktör olmalı. Eğer terör örgütü kendini feshetmişse hangi şartlarla feshetmiş, işte Öcalan'ın durumu Türkiye'de ne olacak, nasıl bir infaz yasası geliyor, bu infaz yasasının sınırları nedir? İşte Kandil'den yurt dışına gidecek olan insanlar hangi ülkeye gidecek? Bunları bilmeliyiz. Bunların sınırlarını meclis bilmeli. Bilmiyorum Yıldıray Bey, siz biliyor musunuz? Yani siz belki daha doğru yerden takip ediyorsunuz. Ama yani bunları biz
Yani Şamil Tayyar'dan takip etmiyorum. Daha çok şey biliyorum <laughs> diyebilirim.
yani şöyle,
Siz ama size çok bilgi verildi bu süreçle ilgili DEM Parti İmralı heyeti iki kez galiba ya da üç kez CHP'yi ziyaret ettiler. Herhalde bundan sonra, çünkü açıklamada da meclise atıflar var. Meclisteki Artık bu sürecin mecliste devam etmesi ilgili atıflar var. Yani burada önemli olan tabii ayrıntılar önemli ama yani ilkesel olarak sonuçta herhalde bu infaz indirimleri, diğer meseleler zaten bu sürecin bir parçası olarak görünüyor. Yani ilkesel olarak siz nasıl bakıyorsunuz?
Bakın 4 aydır infaz indirimi konuşuluyor.
Bundan sonraki meclise geldiğinde nasıl tavrı olacak CHP'nin?
Aslında tabii ki aynı şeyleri konuşuyor. 4 aydır bir infaz indirimi konuşuluyor değil mi?
Evet.
Yaklaşık olarak. Peki bu infaz indirimiyle ilgili en küçük maddeyi bilen var mı muhalefetten? Ben bilmiyorum. Ve defalarca da sordum. Niye sordum? Binlerce vatandaş bize sorduğu için sordum. Her şeyi bir kenara bırakıyorum. Yani benim anlatmaya çalıştığım şey şu. Şamil Tayyar ya da bir başkası. Benim takip ettiğim ya da takip etmem gereken kişiler değil. Tam da ben o noktadayım. Biz kurumsal olarak işte infaz, infaz yasası, meclise girecek olan kanunlar, bunların sınırları, öncelikle bizlerle bu konuşulmalı. Bizler bunları bilmeliyiz. Yoksa bizim bu sürece asla ve asla karşı olmadık. Tam da terörün bitmesi önemli. 40 yılı aşkındır devam eden eylemlerine bir terör örgütü. Bunun 23 yılı AK Parti döneminde devam etti ki 2002'de hemen hemen sıfır terör eylemiyle aldığı bir ülke vardı. Ama gelinen nokta binlerce evladımız şehit oldu. Bu kabul edilebilecek bir şey değil. Biz başından beri eğer terör bitecekse, analar ağlamayacaksa biz burada varız. Yeter ki samimi olalım, şeffaf olalım, toplumsal uzlaşı olsun, toplumu rahatsız edecek kararlar alınmasın ve adres meclis olsun dedik. Bundan sonraki süreçte takip edeceğiz.